Dördüncü şekli, e, şekli çizeceğim şimdi. Ee, burada en başta elipsimizi oluşturacağız. Şuradaki silindirimizi. E, taban olarak, ana taban olarak bunu oluşturacağız. Bundan sonra yapılacak esas önemli işlem şu. E, şuradaki çemberin, daha doğrusu elipsin merkez noktasını bulmayı e, hesaplayacağız. Bunu iki farklı yolla yapabiliriz. Şimdi burada bakış açın da önemli senin hani. Dikkat edersen şu çizgimiz bizim ana eksenimiz. Yani bu silindirimizin ortasından geçiyor. İkiye bölmüş gibi oluyor böyle. Ee, bunu dediğim gibi şu noktayı şu şekilde bulabiliriz. Ya bunun sağ tarafından gelerek buluruz ya da orta eksenden gelerek buluruz. Ee, ve dikkat edersen yine şu çizgiyi uzattığımızı düşün. Uzatıyoruz. Ee, bu merkez noktası bunun ne kadar içinde kalıyor? on birim buradan artı bir de şuranın yarı çapı var. yirmi beşin yarısı on iki buçuk. yirmi iki buçuk uzaklıkta. Bu on, hani şu çizgiye baktığın zaman şu çiz, şu çizgiyle şu çizgiyle şu çizgi aynı hizada zaten. on artı on iki buçuk diyoruz ee, ve şu merkez noktasını buluyoruz. Yani içe gitme mesafemiz o. Bunu şuradan hesaplayabiliriz. Ben şöyle hesaplayacağım. Dikkat edersen bu elipsin şurası teğet noktası hani. Teğet zaten merkeze diktir. Buradan yirmi iki buçuk kadar geleceğim. Yani şu noktayı bulacağım. yirmi iki buçuktan kasıt bu. Şuradan buradan altmış beş kadar çıkacağım. Bura hoca uzatmak amacıyla karışmasın diye uzatmış burada. Buradan altmış beş kadar çıkacağım ve içeri ne kadar gireceğim. Burası önemli. Dikkat edersen şu toplam genişliğimiz bizim ne kadar? elli. Şu, şuraya bakacağız. Yukarıda vermiş. İki tane e, çubuğun arası mesafe otuz. elliden otuzu çıkardığımız zaman geriye yirmi kalıyor. Yani on birim solda olacak, on birim sağda olacak. Hani elliden mesafesini ölçtüğümüz zaman, yani şu noktadan on birim içeride, şu noktadan da on birim içeride olacak ve burada otuzluk iki çubuk mesafesi aşağıda gösteriyorum hani elliyi gösterebilmek adına. O yüzden ne yapacağız? altmış beş kadar yukarı çıktıktan sonra on birim içe taraf içe girdiğim zaman burada e, merkez noktasını bulmuş olacağım. Merkez noktasını bulduktan sonra çizimler kolaylaşır. Şurada elipslerimizi çizeceğiz. E, arka tarafı kopyalamayla yapıştırmayla yapacağız. Şurada yine dikkat edecek bir husus. Şu merkez noktasından aşağı otuz birim inmiş. Burada vermiş. Şuradan otuz birim inmiş. Şu iç tarafta ise yirmi birim iniyor. Şu arada çizgi var. E, bu yani. Ve bir de burada esas püf noktalardan biri. Hoca zaten derste göstermişti. Şuradaki e, elips durumunda hani. Bunda içeri on birim kadar bir elips çizeceğiz. Şu çizgiyle kesişim noktalarından hesaplayarak yapacağız. Başlıca böyle anlattım. Yine çizerken de anlatırım. Sen de şekli anlayarak e, bakarsan daha iyi olur. En başta elipsimizi çizelim. Isocircle'ımı dedim. Elipsimizin şekli bu. Ee, kaç yarıçap olacak? Bir on beş var, bir de yirmi beş var.
F, bir dakika, şey dondu. AutoCAD dondu. Ha. F dokuzu ben kapatıyorum. Off yazıyor altta. F sekizi açıyorum. Kenetlenmeleri. Zaten tüm odaklanmalar açık. Tools kısmından. Ee, geldim. yirmi beş dedim yarıçap olarak. Burası böyle. Ondan sonra ne yapıyorum? Yukarıdaki elipsimizi herhangi bir yerinden tutup F beş ile yönümü düzeltiyorum. elli birim kadar öteye taşıyorum. Line çizgimizde de sınırlarımızı belirliyoruz. Şurayı kesek. Burası böyle. Şurayı yapalım. Şurada bir çıkıntımız var dikkat edersen. Bu çıkıntıyı nasıl hesaplayacağız? Bu çıkıntı buradan beş sağa beş sola gidilerek yukarı doğru çıktığımız zaman da bulunur. Ve e, aynı şekilde şöyle de yapabiliriz. Merkez noktasından yarıçap kadar gideceğiz. on beş artı burada bir de bir üç birimlik bir mesafe var. üç birim kadar yukarı çıkacağız. beş sağa beş sola gideceğiz ve aşağı ineceğiz. Onu hemen çizelim. F beş ile yukarı yönümü seçiyorum. Dediğim gibi buradan on üç birim kadar yukarı çıkıyoruz. Bir bakayım yanlışım var mı? Yok, tamam. on üç birim. Hayır, pardon. on beş artı üç, on sekiz. on sekiz birim kadar yukarı çıktım. Buradan oranın ıı, eni on olduğu için beş sağa beş sola gittim. Buradan çizgimi aşağı uzattım. Bu işlemden sonra trimimi seçiyorum. Trimlemeyle kestiğimiz zaman direkt zaten bulduğu için daha rahat oluyor. Orası da bu şekilde. Bunu yaptık. Sonraki dediğim gibi durum yukarıdaki noktanın merkezini bulma. Onu da şu şekilde göstereceğiz. Şekilde olduğu gibi şurada bir eksenini çizelim mesela. Evet, eksen kesiştiği nokta şurası, yani burası buradan çizdi, e, o yirmi iki buçukluk mesafeyi alacağız. Bunu hemen çiziyorum. F beş diyorum. Noktayı buldu. Ee, yirmi iki nokta beş kadar geliyorum. Bakayım yanlış hesaplamıyorum, yok. Yukarı yönde altmış beş çıkıyorum. Ve dediğim gibi orası tüm genişlik otuzdu. Yine göstereyim. Şurası otuzdu. Tamamı elli idi. elliden otuz çıkardık. Yanlara on birim kaldı. Yani yandan on birim içeri gireceğim. Noktamı seçtim. F beş yönümü düzelttim. İçeri doğru on birim geldim. Bu bulduğumuz nokta bizim e, şuradaki elipsimizin merkez noktası. Bundan sonra hemen çizimlerimizi yapalım.
Elipsimizi çiziyoruz. Elipsimizin görüntüsü bu şekilde olacak. Çapını on iki vermiş, yarı çap altı girdim. Büyük elipsin e, yarı çapını girelim. on iki de on iki buçuk. Yanlışım var mı? Yok. Tamam. on iki de on iki buçuk. Aynen bu şekilde. Bunları şimdi hizayı bulmak için çizdiğim çizgileri silebilirim. Şunu ve içeridekini de kopyalıyorum. Ne kadar kopyalayacağım? Yani şurayı çiziyorum. İlk çubuğu çiziyorum. Ee, şöyle hesaplayabiliriz. Bu da aynı yöntemle. Tüm mesafe aradaki otuzdu. Dikkat edersen iki çubuk arası mesafe on beş. otuz eksi on beş. on beş yine yedi buçuk yedi buçuk düşüyor. Yani çubukların genişliği yedi buçuk oluyor. Yani yedi nokta beş kadar kaydırdım. Zaten şurada şekilde de dikkat edersen şurada içte yine arka tarafın e, elipsinin şeyi gözüküyor. Boşluğu gözüküyor. Onları da hemen şöyle trimleyelim. Net bir şekilde gözüksün. Bu da böyle. Line çizgimizde hemen noktaları birleştirelim. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu böyle yaptık. Şurada yapacağımız işlem bizim e, aşağı doğru çizgilerimizi çizeceğiz. Merkez noktasından otuz birim sağa geliyor. Şey otuz birim aşağı ineceğiz. O şekilde işlemlerimizi yapacağız. Yani yanlardan otuz birim aşağı ineceğiz. Yanlarda bakalım bulacak mı şeyi? Kenetlenme noktasını. Şöyle bir yine çizerek aşağı ineyim. Buldu. Aşağı otuz birim indik. Yana sen şekilde de bakarsan yana yirmi beş kadar gittik. Tamam kadar. Ve yukarı doğru yine bir otuz çıktık. Zaten buralar teğet. Teğet olduğunu anlamak için hemen trimleme işlemimizi yapıyoruz. Hayır, bir dakika. Teğet olmadı. Bunu şöyle yapacağım. Ya o şekilde de bulunur da bunun odaklanmasının sıkıntısı var. Şu şekilde hemen yapıyorum. Merkez noktasından otuz birim aşağıydı. otuz birim aşağı indim. on iki nokta beş kadar sola geldim, yarısı kadar. Yukarı otuz çıktım. Buradan da on iki nokta beş kadar geldim. Yukarı otuz çıktım. Şimdi trimlemesi lazım. Ama az önce de trimlemesi lazımdı.
Şuralarda yaptık. Şunları da götürelim. Evet, bu da bu şekilde. Ee, şu nokta kalsın. Veya yine çizelim. Buradan da şu an göz olmuyor. Neyse, o zaman öbür çemberde çizelim. Şunu şu şekilde yapacağız. Ee, şunların aynısını, yani şu çubuğu kopyalayarak e, bu tarafa taşıyacağız. Nasıl bir taşıma yapacağız? Dikkat edersen şu otuzun başlangıç noktası şuradan e, şu nokta ya şu nokta şu çubuğun ön tarafına tekabül ediyor. Yani ne kadar geleceğiz? E, otuzdan yedi buçuk çıkaracağız. yirmi iki buçuk kadar bir e, ilerleme yapacağız burada. Bunu seçtik. Bunu seçtik. İşimize yarayacak tüm noktaları seçiyoruz. Bir noktadan tuttuktan sonra yirmi iki nokta beş kadar içeri taşıdım. Evet, aynen de bu şekilde. Bu işlemimizi yaptık. Burası zaten teğet noktası. Şimdi ne yapacağız? Şunu aşağı uzatıyorum. Trimliyorum. Direkt yapacağım işlemler olarak. Ondan sonra şu noktadan zaten burası şey noktası, teğet noktası. Bu noktadan aşağı ne ineceğim ben? Burada gördüğü gibi yirmi ineceğim. Hani aradaki mesafe çünkü daha yüksek. Buradan aşağı yirmi iniyorum. on beşli genişlik. Ve tekrar yukarı yirmi çıkıyorum. Trimliyorum. O kalsın. Tamam. Trimleme işlemimizi de yaptık. Ee, buradan e, şunu ha, şunu da kopyalamamışım, pardon. Yok, evet. Bunu da otuz birim kadar ileri kopyalayacağım. Çünkü tüm mesafe. Trim işlemimizle bunu yapalım. Evet, bunu da yaptık. Şimdi burada ne yapacağız? Bu buradaki işlemler tamam. Burada dikkat edersen burada bir içeri girmeler var. Ee, tamamı otuz. Şuradaki mesafe on beşten daha uzun, yirmi. Ee, beş, beş sağdan beş soldan içeri gireceğiz ve o şekilde işlemi yapacağız. Hemen yapalım. beş buradan girdik. beş de buradan. Şimdi Şimdi burada aşağı çizgileri uzatmamız lazım. Ama daha öncesinde keseceğimiz noktayı e, çizmemiz lazım. Yani şuradaki elipsimizi çizeceğiz. Bu elipsin uzantısı. on birim içeri e, doğru şu elipsi kopyalarsak o noktayı bulmuş oluruz. F beş ile yönümüzü yapalım. on birim içeri geldik. Ne yapacağız? Line dedik. Yine F beş yönümüzü düzelttik. Aşağı doğru çektik. Normalden fazla uzattık. Sonra hemen ne yaptık? Trimlememizi seçtik.
Şunları güzelce trimledik. Şuralarda şöyle trimlersek daha şey olacak. Bunu da komple şöyle şuradan siliyorum. Evet, işlemimiz bu şekilde olacak. Hemen devam ediyorum. Şuradan yine e, çapı kadar yirmi beş kadar çıkıyorum. Ve uzatıyorum. Orayı da trimliyorum. Bunu da bu şekilde yaptım. Yine trimleyeceğim yer arka taraflar gözükmeyeceği için şu nokta olacak. Bir eksimiz daha. Şurada dikkat edersen şu çizginin uzantısı var. Hani iç tarafın e, alanı olarak. Bunu da şöyle uzattım. Yine trimledim. Bu şekilde buldum. Bakalım bir eksimiz var mı? Yok. Eksen çizgilerini ekstradan çizersen çizersin. Öyle. Bu şeklimiz böyle.